Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Hemen maçımıza başlayalım. Ben video dışı oynuyordum. Şimdi hata olmuştu diye bende çıktı. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ha. Ne oluyor? Lan sus lan, ses, sesimi de açınca oyundan atıyor beni, vay anasını. Gel lan buraya, gel lan buraya. Hayır ya, kaçmalıydı orada. Benim duvarım yok ki. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, gel lan buraya. Aa, bu arkadaşım. Aa. Bir kişi kaldı arkadaşlar, bir kişi. Haydi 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 haydi, o kim lan? Nerede lan o? Oy, zafer alındı lan. Bir dakika, çıldırma kardeş. Neyse. Bunu kazansak bitiyor. Aa, şimdi bir tane seçelim. Bu güzel. Abi bunun hatta bir tane kostümü var hemen. Kostüm nerede lan? Vay anasını, dolandırdık la. Neyse. Ne oluyor lan? Sen de sal kanki. Kanki sesini açmış. A F K'da ya. Oy, çok vurdum, çok vurdum. Hadi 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 hadi. Vay anasını, pusu kuruyor. Vay anasını, pusu kuruyor. Ben de sana pusu kururum lan. Öl lan. Oo güzel. Onlarda iki kişi kaldı. Ne oluyor oğlum? Emirhan abi çıldırdı. Ya har neredesiniz ya? Aha. Hakkın rahmetine. Aa, bunlar varmış. Görüşürüz. Bir dakika, neredeler? Aa, oradaymışlar. Aa, kazandık. Yes baby. Şak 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 şak. Ya hayır ya, dört ya hala. Bir tane şunu seçelim, bir tane. İsus sesi ne? Bunun bir sus. Hadi şuna bir basalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok ama çok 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 sevinirim. Lan ne oluyor?
Ben buradan bir kalkalım. Bak şimdi tahtalı köyü boylayacaklar. Bir dakika. Aha geldiler. Yahak yahak yahak. Şak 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 şak. Bir tanesini vurdum. Abi çok iyisin. Çok iyisin. Düşman görüldü. Beni kaldır çabuk çabuk çabuk.
Kela, Jonibek.
Ne diyorsun oğlum? Selamünaleyküm. Vay anasını, gir gir. Lan beni kaldır.
Ha.
Abi lan beni kaldır manyak. Beni kaldır.
Double kill.
İşte bu.
Jonibek, men senga ishonaman, давай.
Vay anasını, bekle bir tane.
Qo'ying, senga ishonaman, men senga ishonaman. Qara, o'ldiraman.
Şuradan
Oxirgisini sen o'ldir, qara. Men senga ishondim.
ne oluyor oğlum? Lan ne yapıyorsun? Bir dakika, çıkmak istiyorum ben buradan. Buradan çıkmak, hayır. Ateş edemiyor. Aç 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 aç. Kırılmıyor ya.
Yopamizmi?
Hapsetti beni buraya. Manyak, bir daha da hapsetme.
Hmm.
Manyak ya.
Ha. Men qayerga bormayman baribir.
Lan bir dakika, birisi şu aa öldü. Çok iyi kazandık.
Hmm? Triple kill.
Woo, kazandık arkadaşlar. İşte bu.
Aytdim-ku bormayman dedim.
Hemen geriye basalım bir.
Bormayman.
Kim lan birinci?
Kelsang. O'zing kelsang.
Ben dördü, üçüncü sen benle anlaştım yoksa bana mı öyle geliyor?
Qo'ton tagiga.
Lan bir dakika. Bir dakika, birisi istek attı ama. Neyse biz yeniden maça başlayalım. Kanala abone olduysanız diğer videolarda çıkacağım bebekler. Neyse. Hemen şuradan hemen silah. Arkadaşlar ben son turda siz, sizi e, kayda alacağım. Arkadaşlar şu an çıldıracağım ve bir kişi kaldı derken öldürdü vallahi. Bizi iki, iki kişi öldürdü bu rakip. Ama e, yani e, bizi vurdu. Canını azaltmıştı bayağı bir arkadaşım. dört yüz kaldı. Hemen şimdi gidelim. Lan kendine gel, bu oynamıyor. Hayır, bu oynamıyorsa sıkıntı abi. Çünkü öleceğiz. Neyse biraz çıldırdık. Lan nereden gidiyorlar? Aha, ben de onlardan. Lan gel lan buraya. Ebelemece, ebelemece, ebelemece. Bak seni tutacağım şimdi. Gel lan buraya. Neyse biraz e, iş işten geçti diyoruz. Of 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 of. Nasıl vurdum lan ben onu? Kilimi çalma seni. Kilimi çalma lan.
Bak seni. Neyse, neyse. Hayır, ben onu canlandırmalıyım. Yoksa gideceğim, gideceğim. Allah sallayayım. Hayır, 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 hayır. Abone ol ne? Lan nasıl öldü? Ama biz ona <gasps> kazandık. İşte bu. Bir tane kaldı görev. Bu arada siz de Free Fire oynamak istiyorsanız açıklama linkten Play Store'da indirip oynayabilirsiniz ücretsiz. Çok iyi oyun arkadaşlar. O silahımız çekil. Önümüzden çekil ha. Şu silaha bak sen. Bir dakika, şunu ben bir alalım. Hemen bir şunu alalım. Bir dakika ya, kafam karıştı. Heh, gidelim şimdi. Bu arada ben tablette oynuyorum diye bana biraz şey e, biraz zor oynamak tablette. Bir dakika, hemen şuradan bir çıkalım. Vay anasını, insana bak lan. Çıkmış oradan. Hayır. Götüm yanıyor neyse. Lan nerede lan? Çıkın lan karşıma. Aa, birisi ölmüş. Aa, pıtara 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 pam pam. Şu an böyle bir bak gözüne. Şu gözüne. Uf, bir tane bu. Oy. Kanı çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Ya çenem kırıldı ya şu çenemi yastığa koymaktan. Bir dakika, nerede lan o iki kişi? O iki kişi ben öldüreceğim. Verin lan onları bana. Gel lan buraya. Gel gel gel. Çıkamazsın aklımdan. Lan ben nasıl öldüm? Hayır, buradaydılar. Hayır, beni beni vuran e, kötü insan. Haha. Bunu kazanırsak e, kazanıyoruz. Arkadaşlar kazandık. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geri.